Herkese merhabalar. Geçtiğimiz 24 saati oldukça hareketli ve canlı geçirdik. Bitcoin ve Ethereum başta olmak üzere birçok kripto paranın yükselişle günü tamamladığını gördük ve şu anda da yine son 24 saatlerine baktığımızda Bitcoin %3.2, Ethereum ise %5.6'lık bir yükseliş gösterdi. XRP %3.78, Sol %4.67. Burada aslında günü en karlı tamamlayan Ethereum ve Sol oldu. Hatta şu anda ETH mi Sol mu tartışmaları da bu artışın ardından başladı yeniden. Peki Bitcoin dün gece %5'lik bir değer artışı yaşadı. Ancak altcoin'lerde az önce de belirttiğim gibi daha fazla yükselişler gördük. Ethereum dün Türkiye'nin gece saatlerinde %13'e varan bir artışla altcoin'lerin başını çektiğine, bu hamle ETH'i 6 Nisan'dan bu yana en yüksek seviyesi olan 1790 dolara çıkarmayı başardı. Evet, ekranlarınızda Ethereum'un son 24 saatlik grafiğini görüyoruz ve son 7 günlük grafiğine baktığımızda ise %13.47'lik bir artış söz konusu Ethereum'da. Solana'da yine son 7 günde %18.93'lük bir artışla Ethereum'a nazaran daha fazla yükseliş gösteren bir diğer altcoin oldu. Bu değişiklikler tabii birçok büyük sermayeli altcoin'i de çarpıcı kazançlarla etkiledi. Örneğin Deep Book Protocol %121'i gördü dün gece. Son 7 günlük grafiğine baktığımızda ise %117'lik bir artış var Deep Book'ta. Immutable X, o da 7 günü %50'lik artışla tamamladı ve bir diğeri ise Bonk oldu. Bonk da %30'luk artışla yine haftayı büyük bir karla kapatan diğer altcoin. Ve tüm bu gelişmeler acaba artık altcoin sezonu geldi mi sorularını beraberinde getirdi. Tabii bu altcoin sezonunda hangi altcoin daha yüksek karlar getirecek biz de merak ediyoruz. Ethereum bugün ralliye öncülük etti. Bu bir gerçek, ancak son aylarda Solana'ya karşı pazar payını kaybetti. Bu sadece fiyat hareketi açısından değil, aynı zamanda kullanıcılar açısından da geçerli bir durum. Son bir ayda Solana ağıyla etkileşim kuran 80 milyondan fazla kişi var ve Galaxy Digital'ın da bu hafta 105 milyon dolar değerinde ETH'i Sol ile takas etmesi biraz ortalığı karıştırdı. Kurumsal ilgi de artmış oldu Solana'ya, ancak bazı yatırımcılar tabii ki Ethereum'dan vazgeçmiyor. Tabii hal böyleyken hem Solana hem de Ethereum bu yarışta başı çekerken Solana Katman 2 blok zinciri olan bir ön satışta oldukça ilgi topladı son birkaç ayda. Hangi ön satış bu? Solaxy Token. Hemen bir sayfasına, resmi web sitesine bir girelim ve sizlerle birlikte inceleyelim. Bu arada Solaxy'nin resmi web sitesini, Türkçe resmi web sitesini incelemek isteyenler videomuzun açıklama kısmında Solix Token'ın ön satış linkine ulaşabilir diyelim ve projeyi detaylıca bir göz atalım. Burada Solana'ya kıyasla biraz daha düşük maliyet ve yüksek hız vaadiyle piyasaya girmeyi amaçlıyorlar. Ancak özünde amacı Solana'nın o sıkışıklık sorununu çözmek, Solana'nın iş yükünün bir kısmını da yönetmek için zincir dışı hesaplamayı kullanacaklarını belirtmişler. Ölçeklenebilirliği de artırmak için işlemleri paket halinde işleyeceklerini belirtmişler. Burada aslında detayları oldukça açık şekilde belirtiyorlar. Bir Solix token'ı şu anda avantajlı fiyatla satıyorlar. 0.00170 dolara satılıyor. Şu ana kadar 31 milyon dolar rakam topladılar. Fonları oldukça güçlendi. Solaxy'yi kartla satın alma ve kriptoyla satın alma seçenekleri de bulunuyor. Anlaşmalı oldukları kripto para cüzdanı ise Best Wallet. Cüzdanınızı bağlamak istediğinizde ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Uygulamanızı bu QR koda okutup karşınıza çıkan ekranda kaç Solix token alacağınızı giriyorsunuz ve ne kadarlık bir ödeme yapacağınız karşınıza çıkıyor. Ardından da Solix tokenlarınızı Ethereum karşılığında satın alabiliyorsunuz. Bununla ilgili bir videoyu daha önce yapmıştık. Nasıl Best Wallet'la kripto satın alınır videomuzu incelemek istiyorsanız şu anda sağ üst köşede yer alan etikete tıklayarak detaylıca inceleyebilirsiniz. Projenin denetim kısmındaysa Coinsult imzası yer alıyor. Puanlamalarını ve test sonuçlarını mutlaka buradan incelemenizde fayda var. White paper'ına da baktığımızda yine bir PDF dosyasıyla tüm detayları bizlere vermişler. Proje genel hatlarıyla bu şekilde. Tokenomics'ine baktığımızda ise %20 hazine, %15 pazarlama, %25 ödüller, %10 listelemeler ve %30 geliştirme olarak ayrıldığını görüyoruz. Detayları genel hatlarıyla inceliyoruz ancak tabii ki siz de mutlaka ama mutlaka kendiniz inceleyerek kendi tecrübeleriniz doğrultusunda kararınızı verin ve ona göre değerlendirin diyelim. Bu videonun herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi olmadığını aklınızdan çıkarmayın. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni ön satış projelerini anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.